Öncekinde ben açmıştım çünkü.
Tamam. Tamam, ilk önce ben açayım. Evet arkadaşlar, çok güzel. Curly Magic serisi. Ama sanırım bant gerekiyor. Pardon. Evet arkadaşlar, arkası böyle. Çok güzel. Ay.
İki tane eteği var.
Evet arkadaşlar, hiç geçmeden açıyorum. Şuraları.
Vakit kaybetme, aç.
Evet arkadaşlar, yanında makas var. Makasla açacağım herhalde. Ben açarken bir göz tutarsan.
Kamerayı mı?
Hı hı. Yani.
Hadi.
Tamam, herhalde tek bant var. Yok, iki bant varmış, pardon. Oh, pardon, o bant değilmiş.
Sen de bir karar ver.
Varmış. Heh, kestim mi? Kestim.
Kesin. Hadi.
Kesmemişim.
Ya.
Tamam, kesmişim. Şurada da bant varmış.
Ya ben.
Arkadaşlar gıcıkmış biraz. Hiç zaman kaybetmeden direkt yırtıvereceğim.
Ya.
Umurumda değilsin.
<laughs> Çıktı arkadaşlar. Güzel, güzelim eşyalar.
Arka tarafı.
Arkadaşlar benden bir tane daha var. Çok korkuyorum. Çıkar şunu artık.
Bekler misin lütfen?
Ay ne yapayım? Çok heyecanlıyım.
Hayır arkadaşlar, delirdi bu. Tamam, göstermene gerek yok.
Delirdiğimi göstermiyorum. Çok heyecanlıyım.
Kesilsene. Evet arkadaşlar, çok mutluyum.
Hadi.
Evet.
Çok güzel. Şurası açılıyor diye gördüm ben başkalarının videolarında. Ama lastikliymiş.
Ay lastik.
Lastiği çıkar.
Bugün lastikler bizi öldürdü arkadaşlar. Ya da bantlar.
Özellikle bantlar. Çok mutluyuz. Çok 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 çok. Hadi oldu mu?
Bekle, yine makas lazım. Nerede şu makas?
Nereye attın?
Evet arkadaşlar.
Oyuncakta lastik için yer bırak.
Çıktık. Evet arkadaşlar, şurada kapısı var.
Helikopter. Çok güzel.
Öyle şuraları falan oynuyor arkadaşlar. Her neyse, biz hiç geçmeden en güzeli ponimize geçelim.
<laughs> Aslında pony pink var ama yenisi. Yenisi en iyi oldu. Çıkar. Çıkar. Evet. Oldu.
Çıkabilme hakkım var pony.
Hadi. Sökebilirsin. Ya öyle yapmayacaksın işte. Benim yaptığım gibi yapsana.
Tutar mısın?
Çözdüm.
Geri kalanını da şöyle.
Niye? Şu an diğer kartonlar umurumda değil.
Sanırım pek işe yaramamış.
Yaramış. Çok gıcık.
Ponimiz, askımız. Bugün her şey arkadaşlar, her şeyimiz var.
Oh. Evet arkadaşlar, şöyle güzel iki tane turuncu askımız var.
Bir tane de mor mu?
Bir tane turuncu, pardon, sarı eteğimiz var.
Sarı. Oo.
Turuncu bavulumuz var. Şöyle açılabilen küçük bir bavul.
Minik bir bavul.
Sanırım bu diğer taraftan. Evet, diğer taraftan. Evet arkadaşlar, bu da askılık şöyle. Böyle bir askılık. Ay düşürdüm.
Bu ne?
Neyse. Evet arkadaşlar, en iyisine yani pony'e geçiyoruz.
Eşyalar da çok güzel aslında. Helikopter. Ben resmen helikoptere çoğunlukla Honey Rays'im.
Buraya gel dedim sana pony. Evet, geliyor. Evet arkadaşlar, küçük bir şapkası var. Şöyle tatlı küçük bir şapkası var. Bir tane şöyle eteği var.
Hey şapka ne güzel.
Bırakır mısın? Merhaba, ben Pinkie Pie.
Ben de Pinkie Pie.
Ben kazandım, hadi. Evet arkadaşlar.
Sıra Honey Race'de. Ama Honey Rays çok kolay çıkıyor. Ya dokunma, ben açacağım. Ya. İyi.
Tamam tamam, öldüreceksin.
Ölmeyeceğim. Sen benim merak etme. Ya bırak ya ver. Ben açacağım.
Ay ne gördün?
Görgüsüz sensin. Ay, nereden açılıyor?
Evet. Şuralardan sanırım.
Yani. Ha, buralardan mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Açıyorum. Hadi. Hadi açıl. Hadi.
Şuradan sanırım.
Bant. Bant var şurada.
Makas işi. İşi makasa bırak.
Hayır hayır ben. Ey tamam aç. Ama dikkat et, saçını kesme.
Hı hı.
Honey Rays en sevdiğim pony. Ya dokunma.
Merhaba. <laughs>
Ah, ah, ah. Evet. Burada bir kanat var arkadaşlar. Üzerinde bir kalp charm'ı var. Şöyle. Sonra şurada bir tane de charm var. Ay charmlar. Bu charmlar çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm charmları buraya koyduk. Kardeşimle. Tabii. Evet.
Ben Honey Rays'in kanadını takacağım. Kanat yeri de var.
Evet arkadaşlar, tüm balo arabasını charmlarla süslüyorum şu anda. Tüm balo arabasını süsleyeceğim.
Ben de süsleyeceğim. Şu kapıya bir tane çiçek. Açılan kapıya bir tane çiçek.
Daha şimşek. Bir de Sky Wishes'ın vardı arkadaşlar.
Sonra bir de şeye takalım mı? Honey Rays'e. İlk önce bir buna deneyelim, sonra Honey Rays'e deneyelim.
Tamam, takarız.
Çünkü Honey Rays benim en sevdiğim karakter.
Evet arkadaşlar, balo arabamız şöyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Honey Rays'i de takıyoruz. Tabi bundan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü yeterince ponimiz oldu. Ben tüm ponilerimizi koyduğum kutuyu getireceğim arkadaşlar şimdi. Ama götüreceğiz.
Evet. Benim süslememi alalım o zaman. Böyle şimdilik. Arkadaşlar hepsini takacağım ben şimdi. Arkadaşlar her yerini tam doldurdu. Şöyle bavulu da kapatayım. Her yerini tam doldurdu arkadaşlar. Bir şurada var, bir şurada, bir şurada. İşte her yer, başka hiç takacak yer kalmadı. Tamamen de doldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi açtıklarımızı bir kenara ayıralım.
Evet arkadaşlar, açtığımız poniler ve eşyaları burada. Çok güzel. Evet arkadaşlar, diğer ponilerimiz işte onlar da burada. Evet arkadaşlar, çok mutluyuz çünkü bu kanalda yeniyiz. Şimdi şeyin charmını ver. Sky Wishes'ın. Sky Wishes'ın charmı nerede? Sky Wishes.
Onun içinde.
Ters takmış, görmedim arkadaşlar.
Bunu saç şeklinde yaparız artık.
Yani arabanın charmlarını tak.
Takıyorum. Hepsini kendisininkine.
Evet arkadaşlar, çok güzeliz. Zaten çok beğenilerek alındık. Çok da istenilen ponilerdik arkadaşlar.
Aslında Sky Wishes'ı almaya zorladım ben.
Evet, zorlanılarak alındı. Normalde arkadaşlar ben bonbon alacaktım ama bonbonu oyuncakçıda görmedim.
Bulamadık.
Daha doğrusu evet, bulamadım.
Armağan'dan aldık bunları arkadaşlar.
Evet. Çok güzeliz, çok güzeliz, çok güzeliz.
Özellikle ben çok güzelim. Ve ben de çok güzelim.
Ve ben de. Hayır hayır, bence en güzeli benim.
Hayır, en güzeli benim. Hayır ben.
Benim diyorum size.
Hayır benim.
Çocuklar kavga etmeyin. Çok iyi bir yöntem biliyorum. Neymiş o? En güzel benim.
En güzeli bırakın. Parti zamanı.
Yuhuu!
Whee! Parti.
Merhaba arkadaşlar, ben Petek Yüksel kanalından Honey Rays. Yeni bir üyeyim.
Ben de Snowdrop Ponies kanalından Sky Wishes.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bizler yeni ponilere çok mutluyuz.
Ya helikoptere bayıldım. Hemen mi bilsem acaba?
Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ay, <coughs> kusura bakma kanadım.
Hop.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Sığabilir miyim? Sığamadım.
Ay, yana kay, ben de geleceğim.
Nasıl kayabilirim ki? Ah!
Ay çekil.